Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden mobil uygulamamıza devam ediyor olacağız. Ve bu videoda küçük bir refactor yapacağız. Böyle ara ara videoları yaptıktan sonrasında bir ufak refactorlerle ilerlersek hem projedeki kodların kalitesi açısından hem de daha sonra da bizlerin tekrardan bu kodları yenilememiz açısından bazı faydalar sağlayacaktır. Şimdi bu gerçekten küçük bir refactor olacak. Yani olsa da olur, olmasa da olur. Fakat olursa çok güzel olur şeklinde ve ufak dokunuşlar aslında projeye farklı değişik havalar katabiliyor. Hem projenin detayları büyüdükçe bizlerin gözüne karmaşıklığı daha az geliyor ve daha az korkutucu oluyorlar. Şimdi hatırlarsanız en son ben şu inputları basmak için bizlere bir fake API yazmıştım. Hani küçük bir API'di aslında bu. Dolayısıyla bunların da içerisine gerekli verileri biz sağlıyorduk. Şimdi daha sonra biz bunları ekrana bastırmaya kalktığımız zaman nasıl yapıyorduk? İşte title diyorduk. Item.title'a, item.icon'u, item.isecure. Fakat benim buradaki yolladığım her bir veri bütün ihtimallerin olduğu veriydi. Dolayısıyla mesela şu bir yukarıda isSecure alanı yok. Secure icon'da dolayısıyla yok. Keza aşağıda birkaç tanesinde bunlar yokken iki tanesinde sadece vardı. Dolayısıyla ben olmamasına rağmen şurada atıyorum mesela dönüyor şu anda register tarafında. Bunlara geliyor. Şu 1, 2, 3'lü ID'lere denk geliyor. Ve isSecure ile secure icon olmamasına rağmen bunu içeriye yollamaya çalışıyor. Dolayısıyla bir undefined veri yolluyor. Bunun gibi adımları bence birazcık daha düzeltmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi nasıl düzelteceğiz? Input'ta nasıl yakalamışız arkadaşlar? Bakın şöyle title, icon, is secure, false, secure icon şeklinde, değil mi? Tamam, ben register kısmına geliyorum. Şuradaki bütün yolladığım her şeyi şöyle siliyorum. Şöyle şöyle sileceğim. Şimdi içeriye hatta şu login'dekileri de silelim şimdi. Hata verecekse de versin. Şu anda çok da umurumuzda değil. Tamam, bakın şu an her şey bomboş bir şekilde geldi, değil mi? Şimdi ben şunu yapacağım. Buraya item'ın bizzati kendisini yollasam. Şu şekilde bakın birebir. Item'ın bizzati kendisi. Aynısını login tarafta da yapıyorum. Tamamdır. Şimdi ne yapmış olduk arkadaşlar? Input tarafında tek bir veri yolla, tek bir props yollamış olduk. Dolayısıyla şuradaki karmaşıklık bir tık da olsa azaldı. Yarın bir gün yönetmemiz açısından işte o undefined verileri, null verileri vesaire içeriye yollamamız yerine artık item'ın kendisini yolladığımız için içeride item'ın içinde hangi veriler varsa zaten ekrana onlar basacak. Neden? Çünkü biz hatırlarsanız şu input'larda ne yapmıştık? Is secure'sa farklı bir şeyler yazmıştık. Eğer is secure false geliyorsa ki default verisi false, o zaman şu aşağıdakiler çalışıyor. Yani zaten şu aşağıdakilerde title'la icon dışındakiler yoktu. Yani şuradakileri düşündüğümüz zaman title'la icon dışında bir şeyler yok. Süper. Tamam. Hal böyle olunca peki burada nasıl yapacağız biz bu işi? Şu register Burası, heh, tamam, input'un içerisi. Heh, tamam. Input'un içerisine girdim. Şimdi bakın, gelin bir ezberden yapmayalım. Şurayı kapattım. Tamam mı? Şu anda içerisine kaldırıyorum. Şöyle aldım. Gelin bir sizlerle bakalım birazcık. Şu an düzgün aldım, değil mi? Heh, tamam. Şunun içerisine giriyorum. Şimdi text yazacağım ki şey falan olmasın. Gerçi içerisine açmışız bir tane. Console log diyorum. Console log diyorum. Burada props'ları bir bastıracağım. Gelin bir bakalım. Props kimmiş? Şimdi props'lar benim şu ekranıma geldi. Ne var arkadaşlar props'un içerisinde? Bir tane obje içerisinde item geliyor farkındaysanız. Obje içerisine geliyorsa eğer ben ne yaparım? Props'u şuradan kaldırır. Bunu destructure yöntemiyle alırım. Props'u da şuradan siler. Item'ı koyarım. Yani aslında fark ettiyseniz birebir hangi isimle yolladıysak o isimle biz bu props'u görüyoruz ve parçalıyoruz. Tamam. Şu an şeyi aldık, item'ı aldık. Peki devamında ne var? Bakın, bir obje daha var. Ve objenin içerisinde ikonu var. Ondan sonra ID'si var, title'ı var. Diğerleri değişiyor işte. Kimisine şifresi var. Bakın şurada. Bakın burada mesela şu anda secure icon vesaire ilk objemizde yok. Ekranda çok daha rahat gözüküyor, değil mi? Şöyle ben kendime bir dakika şöyle kenara alayım. Heh. Bakın şuraya. İkon var. ID var. Title var. İkon var. ID var. Is secure var. Ve buna karşılık secure icon'larım var. Gibi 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 gidiyor. Yani olanlar da yolluyor, olmayanlar da yollamamış oluyor. Az önceki yaptığımızın tam tersine. Onda her şekilde yollamaya çalışıyor. Dolayısıyla olmayan veriyi de içeriye yollamaya çalışıyor. Bu aslında bir yanlış adımdı. Belki de siz fark etmişsiniz. Şu an ben onları bir tek bir tık refactor ediyoruz. E peki madem bu da bir obje içerisinde geliyor. O zaman ben bu objeyi de destructure edeyim. Çünkü aşağıda ne yaptım? Hep is visible, işte icon, title, ne bileyim işte placeholder şeklinde vesaire vesaire kullandım. Tamam. Peki destructure'ın içerisindeki objeyi nasıl destructure ediyorum? Bakın, iki noktayı koyuyorum arkadaşlar, tamam mı? Açıyorum yine süslü parantezin, fakat bakın ezber yapmayın. Destructure ederken süslü parantez açmamız gerekiyormuş değil. Bana gelen veri bir obje olduğu için, bir süslü parantez içerisinde geldiği için ben onu parçalarken süslü paranteze yapmak zorundayım. Ama gelen veri bir array olsaydı, yani köşeli parantez olsaydı, o zaman ben buradaki süslü parantez yerine gidip köşeli parantez açacaktım. Bunu dediğim gibi ezberden yapmayın sakın. Onun için sizlere birebir göstererek ilerlemek istedim. E neler kaldı geriye işte arkadaşlar? Title, icon, is secure, default değeri false, artı ne kalmıştı? Secure icon. Tamam.
Peki şu anda hata veriyorum. Item tabi şu an doesn't exist demesinin sebebi de şu. Hani var olmadığını söylüyor. Çünkü biz bu item artık bu şekilde kullanmayacağımızı belirttik. Dolayısıyla sanki burayı hiç yazmamışsın gibi kabul ediyor. Artık neyleri görecek? Title, icon, is secure ve secure iconları. Bakalım şimdi bir daha ekrana. Bakın artık bunların her biri bizim ekranımıza geldi. Tamam, süper abi. Şurayı kapatıyorum. Burayı da tekrardan eskisi haline getiriyorum. Bakın her şey hala aynı şekilde. Gördüğünüz gibi. Hiçbir problemimiz yok. Umarım video anlaşılmıştır. Kısa bir video oldu zaten. <laughs> Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Şöyle de kendimi getireyim son olarak. Son kez görüşelim bir. <laughs> Görüşürüz.